Şimdi 29 Temmuz 2023 tarihinde kamuoyunda infial uyandıran Esenyurt Tekel Bayisi saldırısında hayatını kaybeden Yunus Emre Erzen'in ailesinin vekilliğini, aynı zamanda yaralanan Yusuf Erzen'in de vekilliğini üstlenmekteyiz. Bu çerçevede hayatını kaybeden iki kurşunla, bacağından aldığı iki kurşunla hayatını kaybeden Batuhan Bayındır'la alakalı bir gelişme gerçekleşti. Almış olduğumuz kaynaklarımızdan bilgimize göre babasına Doğu kültürü çerçevesinde olduğu için teklifler iletiliyor. Nasıl barış yapılabildiğine dair yani hukuk dışı teklifler gerçekleştiriliyor. Kendi aralarında nasıl bir konuşma, görüşme sağlanıyor. Burada içerideki kişilerin, suçu işleyen, saldırı gerçekleştiren kişilerin dışarı çıkarılabilmesi için 3 milyon TL'lik bir rakam, üzerine bir ev, bir araba ve bir kamyonet teklifi, haksız tahrik ifadelerini sarf etmeleri, dışarıdakileri dışarıya çıkabilmeleri, içeridekilerin, hapishanedekilerin dışarıya çıkabilmeleri yönünde kendi lehlerine ifade vermeleri ve nihayetinde de şikayetlerini geri alıp katılan sıfatından geri almaları koşulunda bu katkı yapılacakları ifade ediliyor ve yine aldığımız bilgilere göre de 3 milyon TL'nin hesaba geçtiği yönünde. Bunun yanı sıra da bizim müvekkillerimize de aynı şekilde bir teklif gerçekleştirildi. Çok uçuk bir miktarda bir teklif, yüksek miktarlarda bir teklif. Ancak biz de kendilerine bu teklifin olumlu olamayacağını, hiçbir şekilde alınan canın geri getirilemeyeceği için hukuk önünde, adli makamlar ve yargı önünde burada eski ceza kanununda idam olarak geçen, yeni ceza kanununda ağırlaştırılmış müebbet olarak karşımıza çıkan, yani infaz yasasında 36 yılın 12 yılı 2 metrekareye 2 metrekare hücre hapis cezası ve hiçbir şekilde aftan faydalanmama koşuluyla cezalarını yaşamaları yönünde adımlarımızı atmaya devam edeceğimizi belirtmiş olduk. Böylelikle kamuoyunda infial uyandıran, canavarca hisle tasarlayarak kasten öldürme suçunun 4 kişi açısından da uygulanması gerektiğini taraflarına iletmiş bulunduk. Belirtmiş olduğum üzere hayatını kaybeden kişi Yunus Emre Erzen ve Batuhan Bayındır kişiler. Bacağından yaralanan kişi de aynı şekilde Yusuf Erzen. Burada iki tarafa ilişkin olarak Yunus Emre Erzen ve Yusuf Erzen'e ilişkin olarak yapılan teklifler hiçbir şekilde kabul edilmedi ve yargı önünde devam edileceği belirtildi. Ancak Batuhan Bayındır'ın yakınlarına yapılan teklifler üçüncü kişiler ve araya sokulan kişiler vasıtasıyla belirtmiş olduğumuz şekliyle yüksek miktarda para, yüksek miktarda Ev, araba ve kamyonetine ilişkin teklifler gerçekleştirilmiş. Tek sebebi suçtan sıyrılmak ve adli makamlar önünde haksız tahrik ilişkisini oluşturarak ağırlaştırılmış müebbetten müebbet hapis cezası ya da diğer kişiler için iştirak çerçevesinde hükümlerin kurulmasına ilişkin çabalar. Bundan sonraki süreçte şu an Büyükçekmece Başsavcılığı adli tıp raporunun çıkmasını bekledi. Adli tıp raporu ile birlikte bir fezleke hazırlandı. Hazırlanan fezleke ile birlikte bu fezleke Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilecek. Çünkü Büyükçekmece Başsavcılığında Ağır Ceza Mahkemesi yok. Ağır Ceza Mahkemesi bulunan Bakırköy bölgesi olduğu için Bakırköy'e bu fezleke iletildikten sonra Bakırköy iddianameyi hazırlayacak. İddianamede hazırlandıktan sonra en yakın zamanda da Ağır Ceza Mahkemesi'nde burada suçu gerçekleştiren, saldırıyı gerçekleştiren kişilerin yargılaması yapılacak ve biz de bu yargılamada hukuk önünde en ağır ceza olan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılmaları için elimizden geleni gerçekleştireceğiz.
Esenyurt'taki kanlı tekel saldırısı kamuoyunda büyük ilgiye neden olmuştu. Şüpheliler, saldırı şüphelileri gözaltına alınıyorlardı.
Şu an itibariyle tekel bayinde o saldırıyı gerçekleştiren canları şu anda en önde gördüğünüz aslında o saldırıyı gerçekleştiren Tarık Özer hemen arkasında yine oğlu Serhat Özer ve şu anda görüyorsunuz ve yine onlara yardım eden, kaçmalarında yardımcı olan 5 şüpheli de Asayiş Büro Asayiş Müdürlüğü'nde Cinayet Büro Amirliği'nden adliyeye sevk Özel ailesiyle 600 TL borç yüzünden tartışmıştı.
Şu dakikalarda ise Asayiş Cinayet Büro Amirliği'nden sevk ediliyorlar adliyeye. Sevk edilmişti şu anda ifadelerinin ardından adliyeye sevk edilen o şüpheliler şu dakikalarda polis ekipleri eşliğinde geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk ediliyor. O anları ekranlarınıza getiriyoruz. Geniş güvenlik önlemleri alındı. Cuma akşamlarında Herhangi bir sorunun, sıkıntının yaşanmaması için şu dakika itibariyle de Cinayet Büro Amirliği ekiplerince adliyeye sevk ediliyorlar. Büyükçekmece Adliyesi'ne götürülecekler. Tabii Yunus Emre Erzen ve Batuhan Bayındır'ın önünde bir gencin de yaralanmasıyla sonuçlanmıştı.
Özel Erzenlerin tekel bayisi
Yaralanmıştı. Şüpheliler Cuma gününden bu yana polis ekipleri titizlikle bir çalışma başlattı. 150 adet kameradan çeviri açtı. Güvenlik Saat aşkın güvenlik şüphelilerin yakalanması için ilk olarak Murat Özel saldırı faillerinden biriydi. Murat Özel gözaltına alınmıştı ve
Otobüsler buradan çıkıp Büyükçekmece Adliyesi'ne kadar devam edecekler. Orada da